Okula babandan çok daha büyük bir adam olacaksın. Sana iyi dersler, Allah zihin açıklığı versin. Oh! Sabah sabah kanter içinde bıraktın lan beni.
Lan demesene, ayıpmış, Nur söyledi.
Ya. Doğru söylemiş. Doğru söylemiş de Nur senin askerlik arkadaşın mı? Niye ona abla demiyorsun?
O benim canım.
Hadi bakalım. İyi dersler. Aman dikkatli kullan. Sözünü tutacak mısın?
Yani kabul ediyor musun boşanmayı?
Sen yanımda kal yeter.
Bu bir cevap değil Yiğit. Açık açık söyle. Boşanma davası açacağım. Kabul ediyor musun?
Sen yanımda kal yeter.
Amacın beni deli etmek mi?
Ne oldu Nur? Neyin var? İyi misin? Ha? İyi misin? Neyin var?
Hayır.
Nur! Nur! Naz niyaz bitti Nur! Vakit vuslat vakti! Nur! Kaçamazsın benden. Benden kaçamazsın! Naz niyaz bitti Nur! Vakit vuslat vakti!
Ne diyorsun?
Gerçek değil.
Ne oldu? Neyin var? Nereye bakıyorsun sen? Ne oldu? Neyin var? Ha?
Yok. Yok bir şey. Uykusuzum. Öyle başım döndü.
Nur, bir yere baktın, bir şey gördün, bu hale geldin. Titriyorsun, neyin var? İyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Nur, neyin var?
Nur, yavrum sen mi geldin? Aa, hayırdır kızım, ne bu halin, ne oldu? Ellerin buz gibi. Ay, ter içinde kalmışsın. Nur söylesene neyin var?
Hala. Cemal. Cemal.
Selamun aleyküm Tayyara.
Tövbe bismillah. La Cemal öyle arkamdan sinsi sinsi gelip aklımı aldın ya.
Görmeyeli epey semirmişin. İstanbul yaramış sana.
Ha, yaradı yaradı. Ey gidi Cemal hey. Kısmette seni buralara kadar çağırmak da varmış ha.
Bugüne kadar çağırmadığın kabahat zaten. Neyse. Şükret helalimi almaya geldim. Yoksa affetmezdim seni.
Aman al götür senin olsun helalin. Yalnız diyeceklerimi iyi belli. Bak sabırlı olacaksın, tamam mı? Bir çuval inciri berbat etmeyeceksin.
Sabır taşı çatladı Tayyara. Ben buraya helalimi almaya geldim. Benim incirle, çuvalla işim yok!
Deli. Allah'ın delisi. Manyak ya.
Al yavrum, hadi iç. Bir yudumcuk olsun iç şundan, hadi yavrum hadi. Of, bak görüyor musun benim de elimi ayağımı titrettin. Allah'ın delisinin buralarda ne işi var? Olacak şey değil. Güpegündüz hayallenmişsin yavrum.
Bilmiyorum halacığım. Birden ağaçların orada sanki bana bakıyordu.
Tövbe, dağlara taşlara gitsin. Yok yok, sen içini ferah tut. Olacak şey değil, imkansız.
İmkansız. Gelemez. Beni burada bulamaz değil mi?
Yok yavrum, kuş olup uçsa bile gelemez buralara. Hadi sen şöyle yüzünü gözünü yıka, bir toparlan. Tamam mı yavrum?
Hafize Hanım.
Buyurun Aytül Hanım.
Nur, İclal seni çağırıyor.
Nur biraz...
Tamam. Gidiyorum.
Aldık başımıza deliği. Allah'ım sen bizi koru ya.
Nesi var bunun?
Hasta, biraz kırgınlığı var da.
İclal'le Mert'e bulaştırmasın da.
Şuna bak. Surat beş karış. Eh yavuklusu gelmiş belli.
Nazan.
Efendim Aytül Hanım.
Hemen git Tayyar'la konuş bahçede. Adam gelmiş mi? Öğren, parasını ver.
Tamam canım, yani siz parayı verin, gerisini düşünmeyin Aytül Hanım. Biraz önce Nur'u gördüm. Suratı beş karıştı. Yılan yavrusu yavuklusunu görmüş belli.
Hadi hayırlısı.
Gel. Gel. Gel Nur. Otur şöyle. Ben aslında seninle dün konuşmak istemiştim. Ama fırsat bulamadım. O kabus geceden beri kendimi çok kötü hissediyorum. O gece ben kocamı öyle gördüm. Sonra seni onun kanına bulanmış halde görünce kendimi kaybettim. Sonradan pişman oldum. Anlamsız şeyler söyledim. Böyle seni suçluyormuşum gibi oldu. Özür dilerim Nur.
Lütfen özür dilemeyin. Siz benden özür dileyecek bir şey yapmadınız. Siz hiçbir şey yapmadınız.
Tamam. Buzları eritti kabul ediyorum o zaman. Dur dur. Otur. Nereye gidiyorsun? Konuşacaklarımız var. Oğlumla kurduğun yakın diyaloğu ne yalan söyleyeyim imrenerek izliyorum. Yani yanlış anlama, tabii ki mutluyum bu durumdan. Ama ana yüreği işte. Sıra bana ne zaman gelecek diye düşünüyor insan.
Siz ne zaman o gücü bulursanız o zaman...
Evet, ben de o zamanın bir an önce gelmesini istiyorum ama biz şimdiyi konuşalım. Seni merak ediyorum. Oğlumun bu kadar bağlandığı genç kızı tanımak istiyorum. Hafize Hanım'ın yeğeni olmak dışında kimsin sen Nur? Adanalıymışsın. Üniversite terksin galiba.
Evet. Okuyamadım. Ama okuyacağım. Af sınavlarına girip mezun olacağım.
Bu anaokulun
Anaokulu öğretmenliği.
şansa bak. Burada Mert'le prova yapıyorsun. Çocuklara adanmış bir hayat demek. Böyle senin gibi genç, güzel bir kız.